Gençler, sinüs teoremi konusuna devam edelim. Şekildeki A B C üçgeni ve O merkezli çember çemberi verilmiştir. Çevrel çemberi verilmiştir. M B A C açısı yüz yirmi, B C uzunluğu on iki olduğuna göre R nedir? Kuralımız neydi? Kenar bölü açı sinüs yüz yirmi. Neye eşitti gençlik? iki R'ye, yani çapa eşitti. on iki bölü sinüs yüz yirmi ne? Kök üç bölü iki eşittir ne? iki R. Ters çeviriyorum. on ikiyi iki ile çarpıyorum. Ters çevirip çarparsam yirmi dört bölü kök üç eşittir iki R. yirmi dördü kök üçe bölersem yirmi dördü üçe böldüm sekiz. Yanına ne yazıyorum? Kök üç. sekiz kök üç eşittir iki R'den her tarafı ikiye bölersem R'miz kaç olur gençlik? dört kök üç olur. Ha şu yirmi dört bölü kök üçü siz şöyle de yapabilirsiniz. Hem burayı kök üç ile hem de burayı kök üç ile çarpabilirsiniz. yirmi dört kök üç bölü üçten gene cevap sekiz kök üç. Ama iki R sekiz kök üç olduğu için R'miz kaç olur gençlik? dört kök üç olur. Zaten hem açı hem de kenar olunca aklımıza da sinüs teoremi gelmek zorundaydı. Diğer sorumuz A B C bir üçgen O çevrel çemberin merkezi. Zaten o çevrel çemberin merkezi dediği anda aklınıza sinüs teoremi gelmek zorunda zaten. A D çap, M A B C alfa, A C uzunluğu yedi, A D uzunluğu on. A D uzunluğu dediğim şey ne? Çap. Sinüs alfa nedir? A zaten yedi bölü kenar bölü açı, tamam mı? Çapı veriyordu. Yani çapımız da iki R. E çapımız kaç? on. Buradan on sinüs alfa eşittir yediden her tarafı ona bölersek gençlik sinüs alfamız ne olur? yedi bölü on olur. Diğer sorumuz A B C bir üçgen, O çevrel çemberin merkezi. Bunu der demez aklımıza artık sinüs teoremi gelmek zorunda. M A C B altmış, A B altı, R nedir diye soruyor. Bakın kenar açı altı bölü sinüs altmış eşittir ne? Çap. Çapımız ne? iki R. altı sinüs altmışımız kök üç bölü iki eşittir iki R. Ters çeviriyorum, çarpıyorum. altı bölü iki bölü kök üç eşittir iki R. Şu ikiler gitsin. R eşittir altı bölü kök üç. Pratik bölme altıyı üçe böldüm iki. Yanına ne yazdım? Kök üç. R'miz ne çıkar gençlik? iki kök üç çıkar. Diğer sorumuz. A B C bir üçgen sinüs P artı C. Trigonometriden hatırlayın iki bölü üç ve A eşittir on iki. A B C üçgenin çevrel çemberinin yarıçapı nedir? Aklımıza neyi getirecek? Sinüs. Şöyle bir şey söyleyelim. A artı B artı C eşittir neydi? yüz seksen. Burada B artı C var. Ben bu B artı C gördüğüm yere yüz seksen eksi A yazabilir miyim? O zaman soru neye döndü? Sinüs yüz seksen eksi A eşittir iki bölü üç. Gençlik yüz seksen eksi A demek ikinci bölgede bir açı. İkinci bölgede sinüs neydi? Artıydı. İşaret değiştirmiyordu. yüz seksende de isim değiştirmediği için sinüs A'ya eşit iki bölü üç. E, A kenarı da on iki verilince kenar ve açı çapı verirdi. A bölü sinüs A eşittir çap.
O zaman A'mız ne? on iki. Sinüs A iki bölü üç eşittir iki R. on iki, iki bölü üçü ters çeviriyorum. üç bölü iki eşittir iki R. ikiye böldüm altı. iki R eşittir on sekizden R'miz kaç çıkar gençlik? dokuz çıkar. Bugünkü dersimiz bu kadar gençlik. Görüşürüz.